Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Black Mesa oyununda yargı dağıtıyoruz arkadaşlar. Black Mesa oyunu biraz sorunlu bir oyun ama Allah'ın izniyle oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak, nasıl olacak falan pişman. Şimdi hemen sizi bekletmeden kaydımıza başlatalım. Yani kaydımız başladı. Şu an ben bir giriş yapmak istedim. Az evvel kayıt aldığımda maalesef bir sorunla karşılaştım arkadaşlar. Sorun da şöyle. Bu oyunda birkaç sorun var arkadaşlar. Ne gibi sorunlar var? Ya oyundan atıyor ya sesini bozuyor. Yani bu oyun sorunlu bir oyun. Ama şunu da söyleyeyim buradan. Tabi bize sorun teşkil etmiyor. Çünkü bizim için sorun teşkil etmediğini buradan söylemek isterim. Neden bizim için sorun teşkil etmez? Arkadaşlar sonuçta biz bu işi başaracağız dediysek Allah'ın izniyle her şeyi başarırız. Sunucuya giriyoruz. Çabuk bağlanıyor bu arada. Aslında oyun 300 FPS falan veriyor da. Oyunda sıkıntılar var arkadaşlar. İnşallah bu sefer yapmaz. Tekrardan bağlanıyorum. Hadi bakalım. Anan avradını satarım senin. Tabancayla kill aldım. Lan dur daha yeni başladık. Az evvel çok süper killer aldıydım da arkadaşlar. Maalesef kayıt olmadı. Çok zor bir oyun ha. Aa! Ananı sikerim orada senin. Dur. Dur. Dur abi dur. Ana onu öldürmüşler lan. Lan oğlum mermim bittiydi lan. Allah Allah yok canım. Sen ananı sikeceğim dur. Arkadaşlar arkadaşlar. Evet şimdi burada. Aa! Aa! Amanın nasıl doyuyorsun şeyler crossbow'lar. Amına koyayım. Size de hilesiniz ya. Vallahi size de hile. Arkadaşlar size de hile. Evet ne bok yiyecek lan. Lan. Aa! Aa! Abi adamda zaten lazer varmış. Kaç kill almışız arkadaşlar? Vallahi başlayalı. 2 kill almışız. Bize helal olsun ha. Aslında az evvel çok süper killer aldıydım da maalesef ses sorunu vardı. Şu an ses sorununu çözdüm. Ses sorunumuz vardı arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Biri böcük atıyor ha. Lan! Durun hanim durun. Lan elimde patlayacak lan.
Sen tabancayla döveceğim. Tabancayla öldür. Al ana öldürememiş arkadaşlar. Evet bugün Black Mesa dedim oynayalım. Her zaman Battlefield olmaz. Aa, aa. La oğlum bir durun ya. Kurtlar sofrasına düştük arkadaşlar. Anan avradını satayım. Ya arkadaş hepsi benimiz bulur ya. Aha ananı siktim öyle senin orospu çocuğu. Aa! Abi dur dur. Dur. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Sinirleniyorum bak arkadaşlar, yani izliyorsunuz ama maalesef abone olmuyorsunuz. Herhangi bir etkileşimde bulunmuyorsunuz. Gerçekten ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Canınızı yerim bak. Yapmayın öyle şeyler yani. Yakıştıramıyorum ben sizin gibi insanlara. Evet. Ananı sikeyim. Nereden vurdun sen bizi ya? Vallahi arkadaşlar ne ara vurdu ne ara etti hiç haberim bile yok. Bir yerden vurdu. Evet boku yedik. Çok zor bir oyundur ha. Aa, bura nere oğlum? Biz... Ana nereye düştük lan? Ananı sikeyim. Oğlum biz kendi kendimizi öldürdük lan. Bu nasıl map amına? Aa! Dur abi dur. Amına koy. Bazuka veriyorsun, mermisiz veriyorsun. Sikeceğim şimdi ya yapacağın şey. Evet arkadaşlar. G-Man amımıza koydu. Biliyorsunuz bu adamın adı G-Man. Yat aşağı. Ananı sikerim dur. Dur dur ananı sikerim dur. Dur ananı sikerim vallahi. Evet 2 kill aldım da şimdi onlar bana kill aldı. Evet. Vallahi billahi ya. Dur abi dur. Silah almak yani map'te epey oynayan var arkadaşlar. Durun durun dur. Dur daha yeni başladık dur. Dur dur. Dur abi daha abla daha yeni başladık abla. Dur abla gözünü seveyim bak. Pıtını yedirttireceğim bana dur. Ablanın ağza girdik. Dur dur. Dur. Çok yanlış bir strateji yaptık bu arada arkadaşlar. Çok yanlış bir strateji yaptık. İnan ki çok yanlış bir strateji yaptık. Nereye kaçacaksın lan? Lan amına koyayım satayım. Abi sen beni öldürürsün zaten ya. Ben acemiyim. Ama 7 kilo almışız arkadaşlar. Vay canına. Bayağı kilo almışız ha. Ama <laughs> en sonuncuyuz maalesef. Tabi map'e geç atıldık o da. Sonuncu olmazdık normalde. Ya gene aynı yere düştüm arkadaşlar ya. Bura çok zor bir map.
Vallahi çıkış buldum. Daha güzel bir map'e gireymişiz, daha iyiymiş. Neyse bir dahakine daha güzel bir map'e gireyim. Bu map oynadım mı? Daha önceden oynadım ama bu map'i hiç sevmiyorum. Bones biliyorsunuz Half-Life 1'den. Bones daha güzel bir map. Ananı. Ah şu silahı verin kalan ya, sikeceğim. Dur anamı sikti dur. Ananı siktim dur. Aha öyle ananı siktim. Ana. Arkadan da vurmazsın ya. Arkadaş bir yere ben çıkıyorum. 3-4 tane yanımda adam oluyor. Hepsi bana saldırıyor ya. Gariban adam vuruyorsunuz gene ya. Evet arkadaşlar bu dünyanın kuralı. Garibanı sikerler abi. Gariban her yerde sikerler. Dur. Garibanın yatacak yeri yok. Aa! Oyunda bile böyle arkadaşlar. Garibanı buluyorlar ya. Lan dur lan. Bugün stres atıyoruz. Analarını sikeceğiz. Amına soktum çocuğu. Dur lan. Amına koydum çocuğu seni. Dur ya dur ya. E abi adama iki kere ok attım ayağına ya. Patlayan oktan ya. Vallahi patlayan oktan. Dur dur. Oo aferin sana koçum. Ah ah. Lan bu ne yap? Vallahi hile. Arkadaşlar vallahi hile bak. Yemin ederim hile. Yani ben böyle bir şey görmedim abi. Server açtım diye amına koyayım hile ya. Ah iyiymiş lan. Bugün stres atıyorum arkadaşlar. Bugün çok sinirliyim. Kusuruma bakmayın. Vallahi bugün stres atacağım. Stresime sizi de dahil ettim. Beraber stres atalım dedim. Dur dur abi dur. Ananı sattım şimdi. Ok veriyorum da ok da bir boka yarasa. Ananı siktim öyle seni. Evet. Bu oyun tam bir stres atma oyunu arkadaşlar bu arada. Tam bir stres atma oyunu. Tavsiye ederim. Ananı sikerim senin öyle. Yat aşağı. Oo abi yılın kili geldi. Yılın kili geldi. Vallahi yılın kili geldi. Evet.
<laughs> Evet, tam gülemedim, kusura bakmayın. Abi silahlarımı alınca var ya çok seviniyorum da şimdi öleceğim ama. Şimdi öleceğim. Beni sikebilirler. Her an beni sikebilirler. Evet, siktiler beni arkadaşlar. Bir anda 3-4'te de kill aldım. Götüm kalktı biraz, kusura bakmayın. Öyle yat aşağı. Aha, bu silahı çok seviyorum. Ama bu silah tabi hemen öldürmüyor. Durun abi. Durun, hazırlanın. Aa! Dur abi dur. Aa! Evet. 3. Ananı satarım öyle sizin şimdi. Abi ne kill alıyoruz ya bu oyunda. Kral biziz abi oyunda. Sanki biri spawn oldu da yine bir hile hurda döndürüyor gibi. Hile hurda döndürüyor abi. Hile hurda. Bu arada oyunu orta ayarlarda açtım. Gayet... Aa! Abi böceğe de sıkmazsın ya. Altı patlarla böcük öldürüyoruz amınım ya. Bir bazukayı verin artık elime ya Allah bismillah. Anan avradını satayım lo. He. Ya bazukayı aldıydım ne güzel ya. Evet. Evet. Ah ah. Bir durun oğlum, daha yeni başladık amına koyayım ya. Arkadaşlar 26 kill ile devam ediyoruz. Bu tam bir stres atma oyunu. Bu anaların avradlarını satacağım bu oyunda. Evet. Herkes birbirine karşı burada. Burada var ya, Eşref tekiz burada biz ustam. Siz hepiniz Eşref tek abi. Burada Eşref tek oynuyoruz. Herkes tek abi. Aman abi şuraya bir böcük sallayayım iki tane. Ne silahı var? Altı patlar. İyi silahtı da. Ana böcükle adam vurdum lan. Ah ah. Bak abla bak vallahi bak. Sana çok kıl oluyorsun abla. İnan bozuşacağız seninle. Ah lan. Vallahi Gobel'de şey de var ha. Pink var. Karşıda Gobel bizi siktik. Pink var amına koyayım Gobel'de. Bu arada onu da söyleyeyim. Gobel'de pink var. Evet. Nereye geldik ustam? Nerelere geldik? Evet. Her an boku yiyebiliriz. Şurada bir adam var sanki.
Abi yine nerelere geldik? Ha bak bir bok. Aa, aa! Işınlandı mı lan? Ne oldu biri? Yo, ışınlanma ne yok arkadaşlar. Lakin biz nereye düştük? Biz bok çukuruna, lağıma düştük amına koyayım. Akıyor vallahi, lağım akıyor ya. Bokun içinde yüzüyormuşuz sabahtan beri amına koyayım. He? İğrendim amına koyayım. Şuradan biriniz çıksa da diyecektim. Aşağı düştük bu. Mal amına koyayım. Dur bakayım. Dur, dur. Dur götünü sikeceğim dur. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş. 15'e tamamlayalım. Evet, kill alamadık bu arada biz. O kill'i biz alamadık. Evet. Ton ne amına koyayım? Senin bulacağın nickname'i sikeyim ben. Benim ismim daha güzel amına koyayım. Evet, her an yarrağı yiyebiliriz. Ya. Aa, aa! İsme bak amına koyayım. Evet, 2 dakika daha çekelim dedik arkadaşlar da kill alamayacağız sanki. O son 2 dakika biz boku yiyecek gibiyiz. Aa, vallahi geliyor. Lan ne atıyorsun amına koyayım? Böcük mü la o? Evet, anasını sikerim öyle. Evet. Zannediyorsam arkadaşlar 15 dakikayı tamamlamışızdır diye düşünüyorum. Yo, daha tamamlamamışsın. Aa! Ya abi kalleşlik etmeyin ya. 30 kille ve bölümün adı neydi amına koyayım ya? Oo, yürüyen ne lan? Şimdi yeni doğan adamın canı bir süre %100'de kalıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Oyun sorunlu olmasına rağmen elhamdülillah çekebildik. Oyunda sorun var bu arada. Bu oyunda bir sorun var arkadaşlar. Bu oyunda çok fazla optimizasyon sorunları var. Ha, oynatmaz mı? Oynatır. Her türlü oynatır. Evet.
Şu an bozdu zaten arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada son verelim videomuza. <laughs> Sizlerle birlikte Black Mesa'da yargı dağıtmaya çalıştık. Lütfen arkadaşlar, sizlerden çok büyük bir ricam. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bizim için önemli. Bugün biraz fazla küfür ettim. Çünkü gerçekten bugün biraz sinirlerim had safhada yani. Sinirliyim yani arkadaşlar. O yüzden maruz görün arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bugün pompake yaptık yani. Hadi Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.